Merhaba dostlar. Bugün keçileri tekrardan dışarı bıraktık. Ayaz var ama düne göre biraz kırıldı. Baktım çinkodan sular falan damlıyor. Bildiğiniz üzere keçiye de ne verirsen ver illa şöyle bir çalıya çırpıya dokunacak. Yoksa hasta olur, oğlak atar. Yaramaz içerisi yani. Yem veriyoruz, hayvan yine de bağırıyor, dışarıya arıyor. O yüzden ben de hem dışarıda bunları oyalarken bizimle çalışan mesai arkadaşımız yani içerideki işini daha rahat yapar. Dün bunları bırakmadan yemledik. Zor oldu bayağı. Onarım falan vardı. Hem dolaştırayım stresini atsınlar dedim. Hem de yem dökerken hem üstümüze hem de birbirinin üstüne çökmesinler anlamında. Günümüze bakıldığı zaman yani kuşburnundan karamık dediğimiz diken, miken, çalı çırpı, ardıç ne varsa belki de şu ardıç dikmedir. Köyün içinde armut var, yabani armut. Daha önce tarih yazmaz yani. Şimdi insanlar hayvancılığı büyük bir oranda azalttığı için kimse diken falan biçmiyor. Yoksa eskiden bu dikenleri biçip hayvanlara verirlerdi. Patosa vermeden bile böyle damın başına istif ederlerdi. Ondan sonra hayvan onları yerdi. Bak şimdi her mevsimin ayrı bir güzelliği var. Yazın yemediği otların tepesini şimdi koparıyor bakın oğlak. Koparıyor. Eşeği de bunlarla birlikte bıraktık. Eşek de strese girmişti. Zırlayıp duruyordu. Yani buna da kar denmez. Bakma, insanlarımız çok vakit bulamıyor yoksa şu hayvanı akşama kadar dışarıda bıraksan hiçbir şey olmaz. Bakın şu ardıcı yiyor. Tepesine yetişmediği müddetçe hiç problem yok yani. O ağaca daha faydalıdır. Hem salyasından bulaşan bir şey hem de ağaç güçleniyor, daha çabuk uzuyor. Yani bir nevi doğal budama. Bu kavak da kaç yıllıktır bilmiyorum. Yani biz doğduğumuzdan beri böyle. Belki de yüz yıldan fazladır bilmiyoruz ama. Aslan nereye? Aslan bir şey gördü, bazen tilki falan geliyor. Hızla gidiyor bakalım. Eşek de onun peşine gidiyor. Bizim eşek devamlı köpeklerle dolaşıyor.
Köydür işte. Burada eşek zırlayacak, köpek havlayacak, koyun meleyecek, kuzu meleyecek. Keçi çalı yiyecek. Yani köyde hazırcı olduğum zaman köyde yaşamanın da pek bir manası kalmıyor yani. Araçlar gelip gitmiş. Nasıl eriyor yavaş yavaş. Akşamüstü tekrar yavaş yavaş donuyor. Buna deve dikeni diyorlar. Bu birçok şeye deva da tabi uzmanlar bunu yapması lazım. İkincisi de şuna da kalkan derler. Bunu yazın insanlar yiyor. Başka yörede ismi nedir bilmiyorum ama yazın bunun şeyi çok yumuşak oluyor böyle. Keçi yazın bunun yüzüne bakmaz. Şu anda onu yiyor. Seyreden dostlarımıza da duyurulur buradan. Kurbanlıklarımız var. Erkek topluyla erkek çebiçler bunlar. Toplular içeride tabii de. Kurbana yetiştireceğiz bunları. Bu şekilde. Nihat kardeşim askerde, onun da köpeğini gösterelim uzaktan da olsa. En azından sesini duyar. O da bizi takip ediyor. Dikkatinizi çekerim. Bugün ocağın yirmi sekizi. Şöyle baktığın zaman ağacın kökünde ot yemyeşil duruyor. İklimler çok değişmiş. Keçimiz de bayağı yaşlandı. Adem de keçisini görsün. Şimdi bu bunlar için illa karın doyurmak değil. Keçi kendisini çabuk doyurur ama bir de stres atmak. Sivas yöresinde buna kar demezler. Yarım metre karda bile koyunu yayarlar. Bir de kilise taşlarımız var. Köyün eski ismi Kara Kilise olduğu için Başka medeniyetler de yaşamış. O yüzden yani bu taşlar da kilise taşları. Hemen hemen her kapıda var yani. Bizim gözümüz alışmış. Doğduğumuzdan beri gördüğümüz için ama görmeyenler açısından çok dikkat çekici bir şey oluyor. Bunlar ne diye falan merak ediyorlar dışarıdan gelen insanlar. Hatta az ileride size devamını da göstereceğim. Şimdi şöyle gidelim. Biz klasik olarak koyun falan üzerinde tuzluyoruz. Kimisi de hazinenin olduğunu söylüyor. Tabii biz bilmiyoruz, bizden önceki medeniyetler, kafileler zengin miymiş, fakir miymiş onu bilmiyoruz. Yani ne olabilir ki? Bunlar kesme taşlar, kilise taşları. Bu da var. Bunlar işte kilisenin hamam taşları falan diyorlardı. Acaba şurada sabun falan koyma yeri mi böyle çukur var? Mezarlıklarımız da çok eski. Hemen bizim evin yanında. E, taşları falan çok büyük. Biraz rüzgar var, kusura bakmayın dostlar. Mikrofonumuz yok. Bir söz vardır ya, Kürdün göçü gide gide düzelir. <laughs> Biz de gide gide düzelteceğiz. Bak o taştan aşağıda da var. Hatta kilise yeri de şu karşı evin oralarda bir yerde kavakların arasında gözüküyor. İşte benim açımdan ki öyledir tahmin ederim. Yani deva bir bitki. Keven. Keçi koştuğunda ilk buna sarılıyor. Bakın şuralarından hep koparıp yemiş. Bunun olmadığı yere arıcı da gitmiyor. Bakın. Kışın bunu kazıyıp koparıp yakarlardı. Sonra ezerlerdi tuzlu suyla falan. Hayvanlara yedirirlerdi. Yani ekonomik bir şey ve çok faydalı. Bunun olmadığı yere de arıcı gitmez. Şöyle daha açık birini çekeyim. İşte çubuk keven dediğimiz bitki bu. Başka çeşitler de var burada. Eskiden böyle köyün içinde armut, keven, diken bulabilir miydin? Olan dikeni insanlar bölge çizip birbirine kazırlardı. Şu anda da bizim samanımız yazıda artıyor bile. Beyaz saman çok kayda değer bir şey değil ama olmadığı zaman o da kötü.
Karabaş. Köpekler hemen keçiler çıkınca geldiler hayvanlar. Bölgede kurt olduğunu biliyorlar. Karabaş. Her gece şu yazılara gidip saldırıyorlar. Bakın. Keçiler yiyor. Bu içerideki yemden çok önemli. Çünkü kökü yerde. Yani içerideki yem bayatlamış olabilir bir ölçüde. Ama bu daha kökü toprağın içinde olduğu için tazeliğini her zaman koruyor. Keçiler sarıldılar, yiyorlar. Bir de Atif abinin evini çekelim. Atif abi bizim evi de çek diyordu. Gurbetçilerimiz hep fırsat bulup gelemiyorlar. Kendi evlerinin fotoğraflarını, videolarını istiyorlar. <coughs> Kadife. Kadife tahtaların arasına kafasını tam sokup yemi yiyemiyor. Benden yardım bekliyor. Evet Atif abi. Burada sizin malikane. Zamanında çok gelmişizdir. Bu damların başında bilye oynamışızdır. Oyun oynamışızdır. Hepsi tarihe karıştı. Burada da büyük bir kavak vardı. İsmail amca rahmetli kesti. Tabi akabinde kökünden zillenen kavaklar yine neredeyse onun kadar oldu ve her ağaç aynı anda bir kuşun da yuvasıdır. Söylerler ya, şu kavak da çok eski. Bir ağacı sadece kesmiyorsunuz. Bir karıncanın yuvasını, bir kuşun yuvasını sayamayacağım, yani erozyon mu dersiniz. Hepsini bir anda mahvediyorsunuz. Ağaç kesilmez demiyorum ama bir yöntemi vardır. Yani kurumuş ağaç olur. Ağaç çok olur. Ama bazen Sivas'a gidiyorum. Kangal bölgesinde yol boyunca bir tane gölgelenecek ağaç bulamazsınız. Evet dostlar, hepinize iyi seyirler diliyorum.